Onu sevmişsek, onu orada ilk görüşte Allah'ın izniyle tanıyacağız. Ama burada onu es geçmişsek, burada onu hafife almışsak, burada onun sünnetini angaryadan saymışsak, Efendimizin sancağı altında toplandığımızda biz Efendimiz'i tanıyabilecek miyiz diye Hacı abimiz soru soruyor. İslam büyükleri buyurmuşlar ki, dem bu dem, an bu an. Eğer burada tanımışsak, burada onu sünnetiyle, onu siretiyle, efendim, onu ahlakıyla, onu ahkamıyla Peygamberi burada tanımışsak ve burada ona iman etmişsek, kabul etmişsek ve onu sevmişsek, onu orada ilk görüşte Allah'ın izniyle tanıyacağız. Onu orada hemen tanıyıp la teşbih ayaklarına sarılacağız. Efendim, sen bizim her şeyimizsin diye bizim rehberimiz, bizim önderimiz, bizim peygamberimiz, bizim şefaatçimiz, sen bizim her şeyimizsin deyip ona yapışacağız. Ama burada onu es geçmişsek, burada onu hafife almışsak, burada onun sünnetini angaryadan saymışsak, efendim, yani ona karşı onun layık olduğu değeri ona vermemişsek, orada da yabancılaşacağız. Orada da tanımayacağız. Allah-u Teala böyle bir durumdan cümlemizi muhafaza eylesin.